Buyurun.
Evet, siz baba kız takılın. Ben bir annemlere gidiyorum. Ee, dolapta pırasa var, sen onu böyle yoğurtla kavurur yersin, tamam?
Hı.
Bak bunu Elif aldı ama eteğini ben giydirdim.
Aa, ne kadar güzel yapmışsın ya. Çıkar bakalım montunu. Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ayakkabıları da çıkar. Ayakkabılar? Mercan.
Ha Ceylin sen mi geldin?
Ne yaptınız ya, yerleşebildiniz mi?
Yerleştik yerleştik. Ay ben bu gömlek mevzusunu sordum anneme.
Ay abla, ben unutmak istiyorum, sen hatırlatıyorsun.
Ya bağırma, duyacak.
E niye değişiyorsun o zaman, yapma.
Konusu açılacaktı illaki. Açık açık bir şey demedi ama inkar da etmedi. Ay, bir de ölmüş adamla benden böyle hesap mı soruyorsunuz falan diye üste çıktı. Ay, bir şeyler olmuş anlayacağım.
Ay, ben anlamıştım zaten bir şey olduğunu. Ama unutmak istiyorum mümkünse. Tamam?
Ceylin, sesini duydum sandım.
Ha anne.
Gelmişsin. Ne dikiliyorsun orada, girsene içeri.
Ha yok ya, ben de yeni geldim zaten, çıkacağım şimdi.
Ilgaz nasıl? Nasılsınız?
Daha iyi.
Daha da iyi olacak inşallah.
İnşallah. Ya ben sana ne diyeceğim? Sen bir saate Mercan'ın yanına çıkabilir misin? Biz Ilgaz'la Çınar'a bakmaya gideceğiz de.
Oğlan yok değil mi ortalıkta? Ne yapsın, eve dama sığamıyordur şimdi acısından o. Normal.
İşte biz de Çınar'a bakmaya gideceğiz.
Kızım ben gelecektim zaten. Fırına börek koydum. on on beş dakikaya kadar pişer. Onu çıkaracaktım yukarı.
Yaşa ya. Ay şu an dünyanın en şanslı insanıyım. Gerçekten.
Biraz çok çıkartırım, sabah da çayın yanına yersiniz.
Tamam hadi bir tanesin. Öpüyorum.
Hadi güle güle.
Görüşürüz. Görüşürüz abla. Bay bay.
Dur bakayım da şuna.
Ee, anne sen benim sevdiğim börekten mi yaptın? Tavuklu olan mı bu?
Vallahi tavuklu. İnşallah bu sefer de olmuştur. Çünkü ben bunun yufkasına pek güvenemedim yani, bilemedim.
Olmuştur, olmuştur. Onun içi efso zaten. Bak annem bu böreği harika yapıyor ya. Efsane.
Hiç şüphem yok.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Vah vah. Kızım ben bu kadar kapkacak getirmedim. Bunlar sabahtan mı kaldı?
Bir kısmı akşam, bir kısmı sabah diyebiliriz Gül anne.
Ya anneciğim çalışıyoruz. Öyle aceleyle evden çıkıyoruz. Bakma hiç öyle şimdi.
Kızım biraz suda bekletseydiniz. Çok yağlı onlar. Kurumuştur da.
Gerek yok. Önden uğraşmadan da çıkar.
Bitti bile.
Ha.
Aa, nerede?
Evet, ayran da çıkartalım.
Evet. Şimdi biz yerken hızlıca yıkanır, tertemiz de olur. Hem böyle daha tasarruflu, sen bana güven. Mercan, hadi gel kızım. Bak anneanne neler yapmış. Anne sen neler yaptın böyle ya? Donatmışsın masayı. Delirt bizi, delirt.
Kızım kuru kuru börekli olur mu? Bak sarma var, pilaki var, musakka var.
Oh ağzım sulandı vallahi. Mercan hadi.
Mis gibi koktu.
Gel kuzum.
Bunlar ne?
Bak anneanne sana ne yapmış? Anneanne sarması var. Anneanne böreği, musakkası, pilakisi. Sen hangisinden yemek istersin? Söyle bakalım.
Sarma.
Sarma. Evet.
Vallahi alışırsak sonra üzülürüz ama Gül anne.
Ay aşk olsun sana ya.
E öyle ama Ceylin'cim.
Hadi hadi afiyet olsun.
Vallahi seninle aynı sofrada olmayı özlemiş.
Siz iyi olun, siz mutlu olun. Vallahi ben her şeyi pişiririm. Değil mi kuzum?
Gül anne çok güzel olmuş.
Ee, annemin meşhur böreği dedik ya.
Ben niye daha önce yemedim bunu?
Aa! Bu ne hal?
Mercan beni prenses yapıyor.
Daha bitmedi. Bu göz de var. Kapa anneanne. Bu bitince de oje süreceğiz ama hepsi ayrı renk.
Sonra onların hepsini yerine geri koyacağız ama değil mi? Sonra ben sabah nerede nerede diye ağlıyorum.
Tamam.
Tamam diyor aşkım. Seni yerim bak. Sen makyaj mı yapıyorsun?
Evet.
Yani anlayacağın çok işimiz var. Çok meşgulüz, bizi oyalama.
Ha tamam o zaman şimdi bizim babayla bir işimiz var. Gideceğiz. Sen uyumadan yetişeceğiz, geleceğiz. Sen de anneanneyle güzel güzel oynuyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Çok sağ ol anneciğim.
Tamam kızım hadi merak etme. Hadi güle güle. Hı. Hadi bakalım. O ne?
Mavi anlık.
Mavi allık.
Çınar gelmedi mi daha?
Yok. Sokak sokak, kapı kapı aranacak yaşta da değil ki. Evlenip yuva kuracaktı neredeyse.
Aklım hep onda, merak ediyorum. Bize ihtiyacı var kesin.
Sen babası değilsin. Böyle büyük bir yük alma omuzuna, tamam mı? Senin de canın yanıyor. Sen de eksildin. Hem bırak su aksın yolunu bulsun. Tecrübeyle sabittir bak. Dönmek isteyen döner. Gitmek isteyeni de bağlasan durmaz.
Defne odasında mı ben bir baksam?
Ha odasında odasında. Nerede olacak?
Bir sıkıntı var içimde ama hayırlısı.
Defne. Ne dinliyordun?
Sevmezsin ki sen.
Aa, niye sevmeyeyim ya? Güzel mi bir? Ver bakalım. Ver bir.
Türkçe rap.
Oo, Türkçe rap severiz. Gönder gelsin. <laughs> Güzelmiş, beğendim. <clears throat> İyi misin?
Bazen iyi. Bazen ilk günkü gibi. Aniden aklıma geldiğinde çok acıtıyor.
Normal.
Her akşam eve geldiğimde babam yanımda olsun istiyorum ben. Yemek yapmış. Hadi herkes sofraya dese. Sabahları tuvalet sırasında tıraş olmasını beklesem. Ya da odanı topla diye kızsa bana. Kızım senin hizmetçin mi var dese. Ama yok işte. Odasına gidiyorum bazen. Yastığını koklamak için.
Ben de bazen babamın sesini duyardım sanki. Böyle Ceylin derdi. Bir sevinçle uyanırdım sanki babamı görecekmişim gibi. Sonra bir bakardım. Orada yok. Bir rüyaymış. Hayal kırıklığına uğrardım.
Geçecek mi Ceylin abla?
Geçmiyor kuzum. Ama zaman geçtikçe bu kadar da acıtmıyor. Biz şimdi hep beraber ağlayacağız. Bu duygunun geçmesini bekleyeceğiz. Tamam. Gel bakalım. Gel bakalım.
Hadi bakalım ya. Bir rap şarkı daha aç da havamızı bulalım. Bakayım. Aa, ben şunu beğendim. Aa, bunu biliyorum. Hadi aç. Bak geliyor. Sevdiğim yeri geliyor. Buldun mu bir şey? Çınar mı yazmış bunu?
Öyle görünüyor. Dedem geldiği için bakamadım. Sen bakar mısın?
Ne zaman yazmış acaba?
Bilmiyorum.
Açmalı mıyız peki?
Babama yazmış. Açmamak gerek biliyorum ama belki bir ipucu bir şey varsa diye bakmak gerekmez mi Ceylin?
O da doğru.
Ne yazmış?
Duymak istediğine emin misin? Canım babam. Birbirimizden umudu ne zaman nerede kestik bilmiyorum. Ben ne yaparsam yapayım senin gözüne giremeyeceğimi anladım. Asla abimi geçemeyeceğimi,
Devam.
ikinci olarak hayatıma devam etmek zorunda olduğumu, asla sana yetemeyeceğimi, aferin almamın ne kadar güç olduğunu, hatalarımın affedilmez olduğunu, benden beklentinin boyumu aştığını gördüm. Sanırım o zaman vazgeçtim baba. Gururla oğlum Çınar demeyeceğini anladığım gün. Çok zordu baba.
Eşyalarımı topladım baba. Gidiyorum. Sana, aileme, bu yaşattığım sonsuz acılar için özür dilerim. Beni affettiğin yeni bir hayat mümkün mü bilmiyorum. Ama yordum. Seni, kendimi, abimi, herkese en azından ne zaman düşecek de kaldıracağız dediğiniz biri olmak yerine uzaktaki olurum.
Hoşça kal babam. Beni birinci sınıfta karnemi getirdiğim günkü gibi hatırla. Hepsi pek iyi olan karne günüm. Ben seni öyle hatırlayacağım. Hayatım boyunca ilk ve son bana gururla baktığın günkü gibi.
Annem öldüğünde hem anne hem baba oldu babam. İşi de ağır, gecesi yok, gündüzü yok. Kolay değil, üç çocuk. Beni sayma gerçi. Defne küçücük. Düşün, Mercan'dan küçük. Babam olmasa ne yapardık bilmiyorum. Mükemmel babalık yaptı demiyorum ama elinden geleni yaptı babam. Daha fazlası gelseydi esirgemezdi ki. Metin Kaya buydu. Bu kadardı. Benim için ne kadar çabalıyorsa Çınar için de o kadar çabaladı. Ama o Çınar'ın içindeki değersizlik hissi hiç geçmedi. Kimse bir şey söylemese de, ima bile etmese hep kıyasladı kendini benimle. Ben yarışmıyordum ki onunla. Biz bir yarış halinde değildik. Ben onu durduğum yerde hep sevdim, yardım etmeye çalıştım. Elimi uzattım, düşse... Bende ne varsa neysem o da olsun istedim. Bilmiyorum. Belki de bu iyi gelmedi ona. Kendini bir sıfır yenik gördü. Yaptığı her hatada da mutlaka bunun arkasına sığındı. Mazeret olarak. İşte ben senin gibi değilim abi. İşte mektupta da yazmış. Onun gibi cümleler. Ben senin gibi değilim, olamadımlar. Bilmiyorum. Ben bilerek bir şey yapmadım. Belki de benim var olmam, varlığım yetti onu rahatsız etmeye.
Sevgilim, bak sen bugüne kadar büyük bir çabayla bir hayat inşa ettin. Eğer Çınar bundan rahatsızsa bu senin sorunun değil ki. Siz kardeşsiniz. Hayatlarınız, seçimleriniz, kimse birbirinden mesul değil. O yüzden lütfen durup kendinden bir suçlu yaratma.
Çınar bugüne kadar ne yaşadıysa, ne yaşayacaksa bunların hepsi kendi seçimi olacak. Hiçbirimizin başkasının hayatında büyük bir etki yaratacak özel bir gücü yok. Çınar bugüne kadar yaşadığı bütün olumsuz duyguları babasına, kıyasladığı sana yükleyemez. Gerçi yükleyebilir. Yani insan kendisini suçlamaktansa başkasını suçlamayı tercih ediyor. Diğer türlüsü daha çok can yakıyor çünkü. En azından daha az can acıtıyor. Bak küçükken bu normal olabilir ama Çınar artık küçük değil. Kendi içine dönüp bakması gerekiyor. Sen yine onu kolla. Yine arkasında dur, ara. Yardım etmeye çalış ama o bunu istemiyorsa sen hiçbir şey yapamazsın. Sen harika bir abisin. Hah, aferin sana parlakuş. Sen şimdi olduğun yerde kal. Ee, Sercan'ın ifadesini görmeye çalış, tamam mı? Ilgaz'a da yakalanayım deme, dikkat et. Bak, maksimum dikkat.
Merak etme, elimden geleni yapacağım.
Tamam, hadi aferin sana, öpüyorum. Evet Özgeciğim, raporlar hazır mı? Buyurunuz.
Hepsi burada. Uzman raporları da net aynı şeyi söylüyor. Bu Sezai Bey'e uygulanan tedaviler, ilaçlar çok ağırmış. Karaciğerde hasar bulmuşlar. Psikiyatr raporları da burada. O da bizim lehimize.
Ben okudum. Ya döktürmüş kadın fevkalade.
Güzel. Bunlar bize tazminatı kazandırır. Şimdi hastaneye gidelim. Alalım raporları.
Şimdi ne diyecekler çok merak ediyorum. O ukaladan eziğe geçen insan tipini görmeye bayılıyorum. Hele o geçiş anı, özellikle yüz kaslarının gerildiği an var ya, yani çok keyifli, çok. <laughs>
Aferin sana, harika bir iş çıkarmışsın.
İşim bu. Ne demek?
Buyurunuz Yekta Bey.
Buyurun efendim, buyurun ortak.
Teşekkürler.
Aylarca yoğun bir ilaç tedavisi uygulamışsınız Sezai Bey'e. Verdiğiniz protokoldeki ilaçların prospektüslerinde yan etkileri arasında hayati tehlikeye sebebiyet verdiği açık açık belirtilmiş.
Onlar nadir yan etkiler. Zaten bütün ilaçların yan etkileri vardır. Zaten hastaya bunu bildiriyoruz.
Hastaya, bakın kendiniz söylüyorsunuz, hasta olmayana değil.
Verdiğiniz ilaçların çoğu organ yetmezliğine sebep olabiliyor. Nitekim raporda gördünüz. Sezai Bey de siz onu tedavi edip ilaç verene kadar hiç görülmemiş hastalıklar çıkmış.
En önemlisi de karaciğerinde hasar tespit edildi. Buyurun. Siroz başlangıcı.
Bakın, sirozun çok basit bir açıklaması da var bilirsiniz. Yoğun miktarda alkol tüketimi de bunlardan biri.
Hayır, Sezai Bey ömründe hiç içki kullanmamış. Babası alkolik olduğu için elini bile sürmemiş. Bununla ilgili onlarca tanığımız var.
Ki bu sadece başlangıç. Yani uzun vadede başka hasarlar çıkabilir. Hatta kuvvetle muhtemel.
Yalnız her çıkan hastalığı bize mal edemezsiniz. Bu kadarı spekülasyona giriyor.
Ama bu girmez. Ayrıca psikiyatrdan da görüş aldık. Buyurun. Üstelik hastanenizin psikiyatri bölüm başkanı tarafından yazıldı.
Bu nasıl olur? Mümkün mü böyle bir şey?
Elbette. Sizin ve hastanın adını vermeden görüş istedik. Sağ olsun onlar da çok yardımcı oldular. Siz zahmet edip okumadan ben söyleyeyim, sonra bakarsınız zaten. Psikiyatr yoğun ölüm korkusunun stres sonrası travma bozukluğuna bile yol açabileceğini söyledi.
Yani cepheye giden askerlerin yaşadığı çok ciddi bir travma bu. Anlayacağınız Sezai Bey çok ağır bir şey yaşamış.
Ee, pardon, sen devam et lütfen.
Ve o zaman <clears throat> şimdi tazminat miktarı ile alakalı konuşabiliriz sanırım.
Alo.
Evet teyzoş, Ilgaz abi vermiş talimatı. Meltemleri tekrar çağıracaklarmış.
Öf, tamam bu Sercan ne demiş onu öğrenmemiz lazım ama. Göremedim mi ifadesini daha parla?
Henüz değil ama öğreneceğim.
Tamam öğren bir şekilde.
Tamam, tamam, tamam.
Kahretsin be. Allah kahretsin.
Yekta.
Allah kahretsin.
Bir sakin ol ya, bir relax ol ya.
Ya şurada tam bir crescendo yaşayacağım. Başhekim resmen ne isterseniz verelim demiş, anlaşalım demiş. Ve tazminatta zirve yapmışız. Doktorun surat olmuş bembeyaz. Hani küçük bir es olur. Sonra orkestra büyük bir coşkuyla girer ya, öyle bir haz.
Yani klasik müzik pek tarzım değil ama anlıyorum.
Ama yok. Şimdi hop oradan gel buraya. Yine fakirhane Meltemiyle uğraş. Hayır savunmamaktan değil ama sonuç belli. Gelip gittiğimize yazık. Harcadığımız zamana yazık. E Ilgaz bu önünde sonunda öğrenecekti ne olduğunu. Kesin öyle. Ya kesin öyle.
Sakin. Sakin yürü gidip öğrenelim. Hastanede bağırıyorsun ya.